Selamünaleyküm arkadaşlar. Forza 250 kaç modeldi bu?
2021.
2021 motorunda servis bakımına götürüyormuş. Titreşim sorununu çözememişler herhalde. Detaylı bakım yapmamışlar. Motora güzel bir detaylı temizlik yaptık. Bu 2020'nin bu kaç model? 2022 miydi?
2021.
21. 21'den sonralarında böyle burada pul var. Ondan öncekilerde pul yok. Aynı İtalyan usulü. İtalyanların hepsinde, Vespa'larda, Piaggio'larda hep böyle pullar mutlaka olur. Şöyle bir de buna çakma debriyaj yaptık. Önceki balatalar bitikti. Öyle gördüğünüz gibi. Biz bunlara çakma balata yaptık. Gördüğünüz gibi tasa tam oturuyor. Şöyle netleştirebilirsem. Gördüğünüz gibi tasa tam oturuyor. Bu balatayı taktık mı titreşim sorunu ortadan kalkıyor. Yani erken kavrama yapacağı için motor tas küçük olduğu için yüksek devirde değil de düşük devirde tutma yapacağı için kaçırmayacak. Öyle bir güzellik olacak. İstiyorsan abi çeksen. Yayları taktık. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Göster. Şöyle şuraya tam böyle cuk oturuyor. Bunlarda da böyle bir hastalık var işte, yani motorun debriyajı varyatöre göre küçük olduğu için maalesef öyle sorunlar oluyor. Şimdi şu pimleri takalım abi. Daha sonra şunları takacağız. Bir dakika. Şöyle çakalım. Sekbanları takıyoruz. Sekbanlar parlak kısmı alta bakar. Açık kısmı dışarı bakar. Takılış şekli budur. Şu şekilde. Sekmanları 1 milim sıkarak takıyoruz ki bu sökerken gevşediği için bir daha dönerken fırlatıp atmasın diye sekmanları takıyoruz. Şu şekilde debriyajı taktık. Gördüğünüz gibi balatayı. Siyah renk bir balatadır. Öbürü beyazdır. Öbürü çok çok toz yapar. Bu o kadar toz yapmaz. Bir de ona yağ bulaştı mı artık çöp olur. Buna yağ bulaşsa bile yağı fırlatıp atıyor. Öyle bir özelliği var. Bunun içinin bakımını yaptık. Özel gresini sürdük. Burada mesela SKF ama içine ben farklı bir gres koydum. 300 dereceye dayanıyor.
Şurada bir yayı var. Bunu takıyoruz. Daha sonra bir dakika. Ondan önce şu var. Bunu buraya geçiriyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra bu yay. Onu en son takacağız abi. Bunu böyle taktık. Daha sonra şu iki tane parçadan oluşur. Şu iç taraf, şu dış taraf. Bunu böyle iç içe geçiriyoruz. Bu şekilde. Forzaların hepsi böyle. Şunu tek başıma yapabilecek mi bilmiyorum. Bastıralım. Sen tak abi. Sağa doğru. Helal sana be. Maşallah. Sonuna kadar sık abi. Şimdi lokmayı al abi yerden. Sök makineyi. Dur. Çıkar lokmayı. Sık abi. Bunu elimizde sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü diş kaptırmamak lazım. Tamamdır. Şuradan dişleri gördük mü? Olay tamamdır. Buradan sonra makineyle sıkıyoruz. Makinemiz burada. Burası yaklaşık 70 Newton falan. 41 milim lokmayla altı köşe. Bu şekilde takıyoruz. Büyük varyatörlü motorlarda kayışı böyle takmak daha mantıklı. Çünkü araya açmamız biraz zor oluyor. Kayışın yönü var. Kayışın yönü, yazılar bize bakacak. Mitsubishi'nin kayışı bu. Şu şekilde. Bunu bu şekilde takmamız gerekiyor. Şöyle sağa doğru bir tur attırıp kayışı yere götürürüz. Bu şekilde. Bu şekilde. Bu şekilde taktık. Buradan sonra bu pervanesi. Pervaneyi takıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde taktık. Bundan sonra arkadaşlar, şu pul ve civata. Şurada yaklaşık 1 milimlik bir çukur var. Bu bunu civatayı bastırmasını sağlıyor. Buraya daha ince bir pul takarsanız bu pervane yerinden fırlar gider. Orijinal pulları hiçbir zaman değiştirmeyin.
Bu şekilde taktık. Burası 17 milim. Şurası 70 Newton'la sıkıyoruz gene. Bu şekilde. Daha sonra şu tasa yüzeysel bir zımpara yapıyoruz. Parlaklığı alıyoruz buradan. Bu şekilde tasımızı takıyoruz. Daha sonra şurada bir kapağa oturan bir parça var. Denge bilyasını tutuyor. Şurada da bir tane cıvatası var. Somunu var yani. Bunu takıyoruz. Burası yaklaşık 70 Newton. 17 milim. Sonra kayışın ufak bir boşluğunu alıyoruz. Kayış ön varyatörde tuttuğu zaman hazır demektir. Şu an kayışı tuttu. Okey. Şimdi kapağı takalım. Bu şekilde kapağı da temizledik. Arkadaş şeyde WhatsApp grubunda benim ismimi görmüş ya da sen mi görmüştün benim ismimi abi?
Ben YouTube'dan videolarını izleyerek geldim.
Videodan gördü aynen. WhatsApp grubunda, Forza'nın WhatsApp grubunda benim linki, benim şeyimi paylaşmışlar. Bayağı bir arayan oldu bugün. Teşekkür ediyorum herkese. Sabahleyin de bir müşterim gelecek. Yapmaya çalışıyoruz. Nerelerden geldiğimizi unutmadık. İlk başta bu şey binanın altında garajla başladık. Daha sonra buralara geldik. Nasıl geldik ben de bilmiyorum. İnsanlar sanırım memnun ettik ondan dolayı. İnsanlar memnun oldukça gelenler gidenler artıyor tabii. Şunları 8'de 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 takıyoruz böyle. Bu şekilde.
Buralar 8 milim, yaklaşık 10 Newton'la sıkılır. Fazlası civatayı kırmaya neden olur, yalama etmeye neden olur. Şimdi hepsinin sıkma Newton'unu söylüyorum çünkü bu işi tamircilik yapmayan bazı kişiler kendileri yapmaya çalışıyor. Bunlar yanlış kuvvet uygularlarsa sıkıntılarla karşılaşıyorlar. Civata kıran mı dersin, krankı yalama eden mi dersin? Neler var neler. Şimdi motorumuza çakma balata yaptık. Yani bayağı bir kişiye yaptım ben bunu. 20-30 kişi olmuştur. Şu ana kadar kötü bir dönüş olmadı. Herkes memnun. Hatta eyvallah, sağ olasın. Hatta yani giden arkadaşını da yolluyor buraya. Genelde memnun olan kişiler geliyor. Gün geçtikçe büyüyoruz. Burayı sökerken biraz zor sökmüştük. Gene zor giriyor. Neden böyle oldu bilmiyoruz. Serviste nasıl bir muamele yaptılarsa. Normalde bu parmağımla dönmesi lazım. Okey. Şu var. Bu şekilde. Şurada alyan cıvatalarımız. Bu motorda varyatörde parlatma yapmadım. Çünkü son bir iki motordur varyatör parlattı, motorlarda sorunlar oldu. Kayışta kaçırmalar oldu. Ondan dolayı yapmadım. Varyatör parlattık mı kayış tutunamıyor çünkü. Buralar 5 alyan.
Şimdi motorda titreşim olayı ortadan kalkacak. Ayrıca yarım litre yakın bir tüketimde azalma olacak. Çünkü sebebi debriyaj balataları normale göre biraz daha kalın, biraz daha erken kavrama yapacak. Bundan dolayı motor atıyorum 130'da 140'da giderken 7000 devirle gidiyorsa bu sefer 6000 devirle gidecek. Bundan dolayı hem tüketimde hem motorun ömründe bir şeyler olacak. Test edelim bakalım. Motor gidiyor mu, çalışıyor mu? Ne farklar oluyor? Göreceğiz. Buraya şey koymuşsun. Güzel.
Aynen.
Böyle bir mekanizma var. El freni çok güzel.
Şarjım bitti.